İşte anlayacağınız kalacak başka bir yerim yok Burhan Bey.
Anlıyorum. Ne yapalım? Bu gece kal burada, ne yapalım?
Ne yemek var?
Vallahi Allah ne verdiyse yiyeceğiz. Pek bir şey hazırlayamadım. Biraz kafam karışıktı yani.
Sebze yoktur inşallah. Ben yemem.
Hadi.
Ha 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 ha!
Ne bağırıyorsun ya?
Benim tikim var. Kaşınmayın yanımda öyle harturt Burhan Bey.
Oh he ho hay. Ay çekeceğimiz var seninle ya. Ben solaryuma girdim. Ne yapayım? Tatlı tatlı kaşınayım. Ha, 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 ha. Ya ne bağırıyorsun? Başım şişti burada ya.
Bana kıyafet verin Burhan Bey. Hiçbir kıyafetim yok. Tam kıyafetlerimi alacağım. Bavulu alamadan Aslı'nın annesi kapı dışarı etti beni.
Ay bayılacağım. Ay bayılacağım yani. Of.
Ne bu?
Görmüyor musun semizotu?
Peki neden kıyma yok bunun içinde?
Ben kıymasız yapıyorum.
Hani paran mı yok, kıyma mı alamıyorsun? Ha? Böyle yenir mi bu?
Ay şiştim. Ay şiştim. İnsan bir eline sağlık Burhancığım. Yorulmuşsun, etmişsin filan der ya. Bundan sonra kendin yaparsın.
Ha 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 ha! Ya niye kaşınıyorsun Harturt? Özellikle mi yapıyorsun?
Ya sen sağır mısın? Kaç defa sana söyledim. Ben solaryuma gittim, bronzlaştım diyorum sana. Tenim İngiliz teni olduğu için alerjik böyle bir şey kaşıntı yapayım. Ne yapayım?
Çok güzel oldu bronzlaştığında. Şaptın, şeker oldun. Ne şunu?
Defol şimdi buradan. Evet. Defol git buradan. Adamı hasta etme, defol git buradan.
Oldu, sen de kov beni. Koskoca İstanbul'da yersiz yurtsuz kaldım. Öyle kalayım. İnsanlık ölmüş mü?
Tamam ya. Ağlama ağlak Necmi. Ağlama. Uluma burada eve uğursuzluk getireceksin. Söz tamam. Silansi. Silansi. Tost yapayım mı sana?
Yap.
O zaman sen televizyonu aç, benim dizi başlayacak.
Hayır, ne dizisi? Maç var bu akşam ya.
Hayır canım, ben maç seyretmeyeceğim. Benim dizimi izleyeceğim. En kritik yerinde herkes birbirinden hamile, babalar da belli değil.
Ya bir tane maçım var zaten. Onu da mı izletmiyorsun bana?
Ay delireceğim ben. Vallahi yedirdin bitirdin beni ha. Yedin bitirdin beni ha. Delirttik beni ha.
Peynirini bol koy tostun.
Oldu canım, emrin olur hacı.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa yakası.